Hiç sevmiyor evde başka insan. Hiç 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 sevmiyor. Bu kalenin ve bu dağın ismi Sadık Kadınlar Kalesi. Şimdi bir test yapacağız. Selam ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün pazar ve Markus'un eski iş arkadaşı gelecek. İki tane çocuğu var. Niye gidiyoruz ya, tavukları var falan bilmem ne. Arkamda kahvaltı sofrası. Sonra biraz daha detaylı gösteririm. Daha menemen yapıyorum. Oluyor yani menemen. Sonra sucuklu yumurta yapacağım. Biraz pastırma kızartacağım falan. Bakalım hoşlarına gidecekler mi? Ondan sonrasına bugün akşama da Street Food Festival var Heilbronn'da ve akşama orada yemek yemeye gitmeyi istiyoruz. Çünkü dün bayağı hava soğuktu. Yani böyle 7-8 dereceydi ve bütün gün arkadaşlar yağmur yağdı. Bugün birazcık daha sıcak, yani 13-14 derece olacakmış ama en önemlisi yağmur yağmayacakmış. O yüzden dedik ki bugün gideriz gibisine. Indila anladı birisi geleceğini veya eve insanlar geleceğini. Hiç sevmiyor evde başka insan, hiç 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 sevmiyor. Hele hele çocukları hiç sevmiyor maalesef. Neyse sanırım o yukarıya gider. Ondan sonra zaten onlar da gidene kadar da inmez bir daha aşağıya. Ben şimdi yumurtalarımı falan yapayım. Selam.
Merhaba.
Arabadayız. Çünkü Street Food Festivaline gidiyoruz arkadaşlar. Karnımız da bayağı bir acıktı. Kahvaltı ettik. Ondan sonra Markus'un iş arkadaşı hanımı ve çocukları sanırım saat 2'ye kadar mı ne falan kaldılar bizde. <coughs> Ondan sonra gittiklerinde biraz etrafı falan toparladık. Ben bir saatliğine şimdi uyudum. Markus şimdi uyandırdı beni. Karnım aç kalktı gibisine. Bir saat 5'e 20 var ve biz şimdi Street Food Festival'ına gidiyoruz arkadaşlar. Orada biraz çekerim ve saçları görüyor musunuz? Bu saçlar galiba bu hafta gidecek arkadaşlar. Tatildeyim zaten. Ve bu ne kadar uzadılar gerçekten ya. Vallahi. Ama kesilecek bu hafta. Wir gehen nächste Woche meine Haare schneiden.
Okay.
Okay?
Und meine auch.
Nein. <laughs> Hemen hemen atılıyor zaten. Dedim ki bu hafta gidelim benim saçlarımı kestirmeye. Benimkileri de. Zaten kısa. Die sind doch schon kurz.
Nein, die fallen mir ins Gesicht.
Doch. <sighs> Neyse ben berbere gideceğim. Ben <laughs> kestireceğim. Öyle arkadaşlar, oradan biraz çekelim. Sonra görüşürüz gene. Pastırmalı wrap. Ama bayağı bir tatlı sosu var. Bu sefer sığır etli bir currywurst ve üstünde salata ve yeşil köri soslu. Sığır eti.
Maultaschen.
Poffertjes, Nutellalı ve çilek soslu ve krema. Okay.
Nicht bewegen.
Size şimdi bir hikaye anlatacağım arkadaşlar. Ama ilk önce size hikaye konusunu göstereyim. Bir dakika. Bir dağ konusu, bir dağ. Dağın ismi Weibertreu. Yani Türkçeden, Almancadan Türkçe'ye çevirirseniz o zaman şey gibi bir şey. Sadık kadınlar gibi dağın ismi ve nedenini söyleyeceğim size. Bakın şuradaki kale hakkında ve şu dağ hakkında. Dağ ve kale hakkında. Şöyle bir görün. Tamam. Şimdi size hikayesini anlatayım. Dediğim gibi bu kalenin ve bu dağın ismi Sadık Kadınlar Kalesi, Sadık Kadınlar Dağı. Neden çünkü? Anlatayım size. 11. Yüzyılda tabii ki burası bir kralın, ondan sonra başka kraliyetlerle kavga ediyorlar, savaş ediyorlar vesaire. Du musst nach oben, Schatz, nicht nach unten. Okay. Krallarla, yani değişik krallarla kavga ediyorlar, savaş ediyorlar vesaire. Ve burası ve yukarısı arkadaşlar işte başka bir kraliyetten alınıyor. Yani bütün erkekleri falan toparlıyorlar alttaki şehirden. Ondan sonra mücevherler olsun, işte kraliyetin bütün mücevherleri olsun bilmem ne falan, hepsini oraya koyuyorlar arkadaşlar. Kadınları da, sadece erkekleri falan değil. Ondan sonra işte kral, buranın kralı diyor ki, yani diyor bari diyor Kadınları ve çocukları bırakın gibisine. Ondan sonrasına öbür o kral burasını alan kral diyeyim artık ve savaşçılarla bilmem ne falan. Merhamete geliyor ve diyor ki tamam diyor, kadınları bırakıyorum diyor. Erkekler hepsi ölecek diyor. Kadınlar ve çocuklar gitsin diyor. Kadınlar diyor erkekleri olmadığı için ne taşıyabilirsiniz onu alabilirsiniz. Ondan sonra evinize gidebilirsiniz ama erkekler ölecek gibisine. Ondan sonra kadınlar diyor ki her şeyi mi diyor, yani ne taşıyabilirsem her şeyi bırakacak mısın bize gibisine. O zaman da diyor ki evet. Ondan sonra kadınlar kocalarını sırtlarına yüklüyorlar ve bu kaleden, bu dağdan aşağı indiriyorlar ve öbür kral da sözünde durması gerekiyor. Çünkü iki sefer soruldu. Gerçekten taşıyabileceğimiz her şeyi mi bize vereceksin gibisine. O yüzden deniliyor ki zaten burası Heilbronn'a çok yakın bir yer. İşte buranın kadınları %100 sadık, yani çok sadıklı veya sadık işte. Ondan sonra hikayesi de öyle ve bu dağın da ve kalenin de ismi arkadaşlar Sadık Kadınlar Kalesi veya Sadık Kadın Dağı gibisine. Jetzt gucken sie beide. Şimdi bir test yapacağız. Şunu deneyeceğiz. Birkaç sefer denedim aslında, çalışıyor ama canımız şey istedi. Churros. Churros İspanyol bir tatlı. Şöyle görünüyor. Ve bende deep freeze'de var. Ve şimdi fritözde, fritözüm olmadığı için şöyle bir şeyin içinde yağ koydum. Isınsın diye bekliyorum. Ondan sonra bir kere daha yapmıştım ve o zamandan beri hiç yapmadım. Çünkü kızarmış yağ kokusundan Markus nefret ediyor. Ve çok sevdiği bir şey bile olsa churros gibi olmasını istemiyor.
Olmasını istemiyor. O yüzden şimdi Markus alışverişe gönderdim. Çünkü çikolata sosu evde yok. Ve o gelene kadar biter. Ve sonra da kokuyu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Markus ne diyecek. Churrolar gerçekten çok güzel görünüyor. Çikolata sosunu bekliyorum. Markus gelmesi gerekiyor şimdi. Ve kokuyu da yaptık arkadaşlar. İlk önce yakıyorsunuz. Ondan sonra burada ateş oluyor. 2 dakikalığına, 2 dakikadan fazla olmasın. Ondan sonra bunu koyuyorsunuz. Şimdi bu böyle 10 dakika ben mutfakta bırakacağım. 10 dakika yemek odasında bırakacağım. Ondan sonra başka bu kapağı alıyorsunuz. Öbür kapağı kapatıyorsunuz. Göstereceğim size. Ondan sonra bundan da artık koku gelmiyor ama mutfakta şimdi nefes aldığımda limonlu bir koku. Zaten limonlu içindeki o karışım, su, likit neyse artık. Dediğim gibi 10 dakika burada bırakacağım. 10 dakika öbür tarafta ve sanırım yağ kokusu falan yok.
Ja.
Denesin bakalım.
Was?
Ausprobieren.
Okay.
Probieren.
Okay, nicht schlagen.
<laughs>
Mm.
Güzel mi?
Mhm.
Sei ehrlich.
Mhm.
Echt?
Mhm.
Wie ist der Duft von hier?
Mhm.
Riecht's nach Frittierfett?
Mhm.
Bak dedim ki yağ kokuyor mu diye. Hayır. Ama es riecht nach der Lampe. Ya, gördüğünüz gibi yağ kokusu yok ama lambaya kokuyor. O da normal yani. Afiyet olsun.
Okay.
Kokunun bitmesini isterseniz bu kapağını açıyorsunuz. Şu kapağını koyuyorsunuz. Bunu da üstünde böyle. Ondan sonra artık koku vermiyor. Arkadaşlar onu da söyleyeyim size, bu lambayı veya başka bir şey falan gösterdiğim zaman şuralarda veya burada Werbung, yani Almancası veya Türkçesi çevirirseniz reklam yazıyor. Reklam yazmam gerekiyor ama sanmayın ki bana bir sponsor böyle bir şey. Ben size bunu her seferinde söylüyorum ama söylemek istemiyorum <laughs> artık veya arada bir söylerim ama lütfen aklınızda kalsın ki ben hiçbir firmadan veya ne bileyim bir üründen falan sponsor almıyorum. Alırsam bir gün o da nasip gelirse bana, o zaman arkadaşlar size %100 yazacağım yani. O zaman zaten şurada veya burada yazarım. İşte şu şu firmadan sponsorluk var gibisine veya şu şu firmadan reklam yapıyorum gibisine.
Onu da söylemek istedim. Tekrardan söylemek istiyorum. Çünkü arada bir bana öyle mesajlar geliyor. Yani e-mail olarak veya DM olarak işte lamba seni bu lamba hakkında geçen sefer göstermiştim ya, işte kaç para aldın da reklamını yapıyorsun falan. Arkadaşlar ben bunu zaten kayınvalidem bana hediye etmişti. Bana eve gelen ne bileyim hediyeler veya kendi aldığım şeyleri falan gösteriyorum size veya benim zaten eve aldığım ürünleri falan gösteriyorum size. Çünkü ben beğeniyorum ki alıyorum gibisine ve size tavsiye olsun diye. Bir yani saklamaktan işte para alıyorum, reklam gösteriyorum. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar ya, yani benden başka insanlar ne bileyim benden daha çok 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 sonradan başlayan insanlar şimdi 30, 20, 40, 50 bin söyleyin bana abonenti olan insanlar reklam yapıyor. Benim 9 bin, 10 bin insanlı kanalıma zaten hiç kimse reklam yapmaz. Ama gene de diyorum ki öyle bir şey olursa ben size haber vereceğim arkadaşlar. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Çok öpüyorum sizi. Lütfen sağlıklı kalın arkadaşlar. Almanya'da da artık yavaş yavaş ikinci dalga geldi gelecek veya dalganın içindeyiz. Yani sayılar gene biraz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Allah hepsini korusun. Hasta olanını Allah şifa versin. Kendinize lütfen dikkat edin ve lütfen lütfen şu maskeyi takın arkadaşlar. Ağzınıza burnunuza takın. Oranıza, elinize, kolunuza falan lütfen takmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.